Merhaba arkadaşlar, ben Samet Arkadaşlar, kaldığımız yerden gördüğünüz gibi de Everest Siyah Map'teyiz ve Hamster'dayız. Bugün yanımda Okay var, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk. Adam var da Okan Senay Türk yazmış.
Nasılsın?
İyiyim sen?
Ben deyim. Abi neredesin?
Vallahi ben senin adını unuttum abi.
Ah gördüm, tam arkandayım, arkandayım, arkandayım. Gel.
Koş koş ama gel gel oraya gidelim istersen. Tamam.
Gel <laughs> ya, nereye?
Gel gel buraya kimse gitmedi. Buraya kimse gitmedi.
Taş kılıçlı var galiba.
Adam gitmiş. Uyuz oldum ha. Vallahi bence
Hop. Beyler Okay'ın kanalı da aşağıda var, onda abone olursanız çok güzel olur, değil mi?
var mıdır burada sandık?
Var ya, var.
Gel gel. Vallahi var. Hadi benim kılıç çıkmadı.
Al onu.
Devam et devam et. Koş koş koş. Kılıç çıktı mı?
Tahta kılıç. Evet.
Güzel. Kılıç kılıçtır abi, işimizi görür.
Aynen görüyor.
Yok kafalık derim.
Hop şurada sana da tahta kılıç var, gel atayım.
Tamam ben de neyse kılıç iyi olur ama. Al sana da şey atalım.
Adam.
Oh wo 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 ne vurdum be.
Oha.
Kaç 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 kaç. Can nasıl kaç.
Abi iki kalp eksik. Oha. Helal.
Ama adam gayet iyi savaştı. Giy eşyaları giy. Çubukları canını doldur.
Sana da değil mi? Al taş kılıç.
Taş kılıç güzel. Gel.
Başka iron var. Ortaya gidelim, bir iron sword yapalım istersen.
Sende kaç tane iron var?
Al sen yap, ben yapmayayım. Ben iyi oynayamıyorum zaten. Sen iyi oynuyorsun.
Abi nereden biliyorum benim iyi oynadığımı?
Oğlum adamı sen rekt attın hep.
Abi yemekleri niye attın? Neyse sağ ol, beleş yemek kimse.
Doyurmuyor.
<laughs> Eleman ismi yok mu? Yok tamam.
Tamam. Al onu.
Şu sandıkları, kılıçları da toplayayım da sonra güçleniyorlar.
O demir balta sandım da değilmiş.
Demir balta çıkıyor mu ki MCSG'de?
Yok çıkmıyor. Benzettim ama ona.
Çubuğun var mı?
Çubuk yok.
Tamam devam et. <laughs>
<laughs> Ay.
Abi çubuk çıktı. Vallahi çubuk çıktı. Gel gel.
Vallahi ama. Koş.
Evet. Gel.
Bir izle misin?
Ben 1.8 oynuyorum. Daha iyi oldu 1.8. Ne bileyim PvP'ni daha çok beğeniyorum.
Bir izlenin kılıcı bloketi çok güzel oluyor ama ya.
Ben de blok yapıyorum normalde ama. Tane taş kılıç var değil mi?
Var var.
Ulan insan bir yay verirdi. Az adam kesek 8 kişi kalmış. Tim yoksa oyun bizim.
Oo full yemek var.
Bu arada yayın var mı fazla?
Evet. Fazladan yok, bir tane var.
Al o zaman 15 tane ok vereyim sana.
At.
Ne kanka lazım. Bunları da al istersen. Al bak çok güzel şeyler attım. Hadi gidelim. <laughs>
Hadi gidelim Osman. Biliyorsun değil mi onu? Hadi gidelim Osman diyor ya.
Bu arada arkadaşlar beni tanımıyorsunuz büyük ihtimalle, ilk kez geliyorum. Arada gelebilirim ama fark etmez benim için.
Aynen. Gel aşağıda adam var.
Gördüm ismini de. Çünkü ben de arada SG videosu çekiyorum.
Of, nice nice nice.
Nice diyorsun abi, yanıyorsun ya.
Abi. <laughs> Ya uçtu yani o yüzden. Lan.
Abi siyah atlasana oğlum.
Gapple'ı yesem mi? Yedim.
Kaç? Abi o da yedi ya. Of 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 of. O abi bunda speed var. Abi bana hani vurma sebebini alabilir miyim?
Abi ne oldu?
Oh be, bir kalp.
Ah. Bence girmeyek buraya, gel uzaklaşalım.
Abi bana vurma sebebini anlayamadım bak.
Abi sana geldi hep. Al şunları.
Yay varsa sevinirim. Oh hayırsız olurum ya.
Yay al yay. Gold var mı?
Var.
Kaç tane?
Abi chestplate. Chestplate atmadın mı?
Attım.
Ha buradaymış.
Kaç tane gold var?
Bir tane onu da attım kanka. Aa, kanka bak bunlar lazım olur.
Lan.
Kanka ayran atayım istiyorsan. Sana diamond çıktı ama ayran atayım ben.
Aynen diye var bende, at.
Bak 3 tane attım.
Adamdan çok sana geçirdim be.
Abi ciddiyim bak. 4-5 kalbim senin yüzünden gitti kanka ya.
Nereye gittin? Ha.
<laughs> Abi çıkıyordum ben orada. Ne gideceğiz şimdi?
Ortaya gidelim.
Abi adam iyi çakmak taşı kullanıyormuş, onu anladım ama ortada ne yapacağımızı aklımda hiçbir fikrim yok.
Adam buluruz ya. Gelirler kılıç yapmaya.
Sen neredesin aga?
Arkandayım.
Ha, üste çıktı.
Lan yayı attım.
Kaç okum var?
Ah. 11.
Kanka 5 okum var.
Al.
Şaka yapmıştım.
Attım. Aşağıda. Oha. <laughs>
Abi adam makro basıyor gibi hissediyorum. Vallahi kanka o makro mu var bilmiyorum ama bir anda çok hızlı basıyor. Ciddi klik mi yapıyor?
Ya bana, ben ne bileyim böyle rekt deyince kendimi şey hissediyorum. Noob hissediyorum. Öyle bir rekt atıyorlar ki.
O taş kılıç aldım. Abi.
Ben de bir iron sword yapayım da. Ok malzemelerini at istersen ok yapayım.
Ben rekt atamıyorum lan. 5 tane tüyüm var. Başka bir şey yok.
At. Lan.
Kanka oltan varsa sevinirim.
Oha nasıl kastı? 13 FPS ne abi, ciddi misin?
Abi adam var, adam gel, adam geliyor ha.
Bir şey olmaz, gelsin.
Adam geliyor, adam oradan geliyor bir dakika.
Nereden geliyorlar?
Abi şuradan şuradan. O abi ne vurdun öyle?
Uçuyor. Adam MCSG sunucularını bana vurdun kardeş.
Kanka sana vurdum ama ateşe düşmemen için.
Katniss. K. K. As.
Gelmez bana Katniss, koş. Abi baga. Dikkat et, canın azsa kaç.
Yok be, full. Artık değil.
Vursana bir tane okla. Bir tane vur vur, korkma vur.
Kaç istersen. Lan.
Kaç kalp? <laughs> Abi ya.
Full benim.
Neyse 4 kalp eksik sıkıntı yok.
Katniss.
Abi Katniss'ı bırak sen öl.
Katniss. <laughs>
Abi o kadar ittim arkadan insan bir çıkardı ya.
Al don.
Olta var mı?
Olta. Bir tane var.
Atsana kanka. Ben olta kullanmıyorum.
Sen bokları bana atıyorsun, ben de sana atıyorum.
<laughs> Elmam düştü kanka.
Bir şey olmaz.
Adam var arkanda, adam geliyor, adam geliyor.
Hani?
Abi sen adam arkanda, adam arkanda, arkanda.
Oha!
Türk müsün aga sen? Diyeceğim de.
Lan. Beni oklayacaksın diye gidemedim.
Kanka 2 tane ok, 3 tane vurdum. Abi 4 oldu. Kanka tek vuruşluk canı olduğuna inanıyorum. Abi 5 kilo attım, insan ölür ya.
Katniss.
Lan ben vurdum 5 tane zaten.
K K K K. Bana ne oğlum? <laughs> Aa, video çıktı.
Aa bizden farklı bir kişi var işte bu.
Video çıktı.
Diamondları at. Diamondlarımı at. <laughs> İlk de bir de çıktı abi.
Neyi?
Ok varsa sevinirim.
Al.
Sen Temir oraya ayakkabı attığını biliyor muydun?
Ne?
Demir ayakkabı attım Temir oraya.
Buraya mı? Yok ki burada.
Yok şuraya şuraya. Gel bak gel. Kanka yemeğin var mı güzel? Hayır.
Güzel var. Al.
Yemeğim az var ya. Atmışsın gidip kurabiyeleri bana. O yerde bir yere kanka demir bot koydun.
Aynen burada. Al gitsin hepsini ya. Şu oltayı da alayım.
Al kanka.
Hocam gelmedi. Ha.
Hocam ben aldım çünkü. Hocam güzel 8 ekmek de yeterli. Avucumu yiyeyim de.
Daha ne olsun.
Aga bot var vallahi gel yüzek lan.
Ben de binebiliyor muyum?
<laughs> Kanka. Kanka senin PvP'in kötüymüş lan Trek.
Tabi la. Oo.
Abi bunun ortası çok ateşli.
Aa, yazık la.
Abi güzel lan.
Sen de al.
Oyun.
<laughs>
Kanka biz de servis aldık.
Öldü. Bir ket az. Bir dakika bekle.
Malım ya.
Bekle please. Abi 14 tane karpuz var.
Abi o sen miydin?
Evet.
Aa sen öldürdün mü?
Evet. I am pro. Lan. Baskın yedi galiba. Beyler dediğim gibi de Okan'ın kanalı da aşağıda var. Sen saldır, geliyorum tamam. Canım rejenlensin, bekle. Okan'ın kanalı da aşağıda var. Ona da abone olabilirsiniz. 5 eksik mi? Benim 2, 4. Aynen gel eşit, hadi başla go. Hop. Beyler bu videoda gelsin artık bir zahmet. 25 30 like. Öleceğim yalnız var ya, 1,5 kalp.
Hadi aç artık. Beyler güzel like gelir diye umuyorum yani. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Beğenirseniz emeğimin karşılığını tamamını vermiş olursunuz diye umuyorum. Öyle olacak zaten. Bakayım kaç dakika olmuş video. 9 dakika olmuş. Evet. Okan aç artık. <laughs> Neyse beyler, ben videoyu bitireyim burada. Videoyu beğenip paylaşırsanız, yorum atarsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Güzel bir like patlaması gelsin. Ne ol gelsin ha.
Get down, get down to the baseline.